Opel yeni jenerasyon Mokka ile dikkatleri üzerine toplamayı başardı. Corsa'nın S U V versiyonu olan model farklı tasarımıyla dikkat çekiyor. Tıpkı Corsa gibi ilk önce sadece elektrikli seçeneği ile tanıtılan aracın şimdi de benzinli ve dizel motorlu türevleri duyuruldu ve yeni Mokka sadece iki hafta sonra ülkemizde satışta. Yerini aldığı modelden on iki buçuk santim daha kısa olan Mokka'nın aks mesafesi iki milimetreye kadar daha uzun. beş kişiye oturma imkanı sunan otomobilin dört nokta on beş metre uzunluğundaki gövdesi üç yüz elli litrede depolama hacmine sahip. Mokka, sınıfının en iyi rüzgar sürtünme katsayısına sahip bir araç olarak tasarımda değişikliğe gitti. Daha az soğutma gerektiğinde ön aktif panel panjurlardaki açıklığı otomatik olarak kapatıyor. Yeni Opel Mokka'nın dış tasarımı da aerodinamik verimliliği ile dikkat çekiyor. Opel mühendisleri Stuttgart Üniversitesi'nde rüzgar tünelinde yeni Opel Mokka'nın aerodinamiğini optimize etti. Mühendisler detaylı araştırmanın ardından model versiyonuna göre rüzgar sürtünme katsayısını da düşürdüler. Yeni Opel Mokka, heyecan verici tasarımıyla yüksek verimlilik ile dikkat çekici görünümünün birbirine zıt kavramlar olmadığını gözler önüne seriyor diyor mühendisleri. Yeni Opel Mokka'nın A sütunu ve dikiz aynasının şeklini ve Opel Vizör tasarım özelliklerini de optimize etti. Ek olarak motor bölmesinin alt tarafı da dahil olmak üzere tüm gövde kaplaması otomobilin altındaki hava akışını iyileştirebilir olarak tasarlandı. Markanın yeni temsilcisi Opel Vizor adı verilen yeni marka yüzüne ve Opel Pure Panel adlı tamamen dijital kokpite sahip ilk Opel modeli olma özelliğini taşıyor. Yatay yerleşimli çift ekran düzeninin sürücü tarafında kalan bölümünün boyutu on iki inçe kadar çıkabiliyor. Opel sürüş esnasında dikkat dağıtmamak için sistemi içgüdüsel olarak tasarladığının altını çiziyor. Kaldı ki dijital çağda bile en önemli fonksiyonların hala düğmeler ile idare edilebilmesi güzel bir özellik. Opel'in klasik çizgilerini taşıyan gündüz sürüş farları, sis farları, stoplar ve farlarda L E D teknolojisine yer veren Mokka'da altı yöne ayarlanabilir ergonomik koltuklar da standart olarak sunuluyor. Sportif Alcantara koltuklar ve deri döşeme ise opsiyon listesinde. Koltuk alanındaki en lüks seçenek ise delikli deri döşenmiş, masajlı ve ısıtmalı olanlar.
Yeni Mokka'nın multimedya sistemi ve dijital gösterge paneli giriş paketlerinde yedi boyuta sahip ve bu seviyeden itibaren Bluetooth bağlantısı sunuyor. Bağlanabilirlik alanında Mokka yelpazesinde satın alınabilecek en iyi sistem olan Multimedya Navi Pro ise sürücü tarafında on iki, merkezi konsolda on inç boyutunda ekranlara sahip. Motor seçeneklerine baktığımızda bir nokta iki litre turbo benzinli yüz beygir güç, iki yüz beş tork güç üreten motor sıfırdan yüz kilometreye hızlanmasını on bir saniyede tamamlıyor ve saatte yüz seksen iki kilometre hıza çıkıyor. yüz kilometrede ortalama yakıt tüketimi ise dört nokta altı litre olarak açıklandı. Diğer bir nokta iki litrelik turbo benzinli motor ise yüz otuz beygir güç, iki yüz otuz beş tork güç sunuyor. Sıfırdan yüz kilometreye hızlanması dokuz nokta iki saniye süren ve iki yüz iki kilometre son hıza ulaşan aracın yüz kilometrede de ortalama yakıt tüketimi sadece dört nokta beş litre. Dizel cephesinde ise bir nokta beş litrelik Blue H D I motor ise yüz on beygir güç, iki yüz elli tork güç sunarken yüz kilometrede üç nokta sekiz litre ortalama yakıt tüketiyor. Bu araçlar altı ileri manuel ve sekiz ileri otomatik şanzımanla kombine ediliyor. Son olarak ise Mokka E adlı elektrikli versiyonu ise elli kilowatt lityum iyon pille yüz otuz altı beygir güç, iki yüz altmış tork güç sunarken W L T P verilerine göre üç yüz yirmi dört kilometre menzil sunuyor. iki bin yirmi bir yeni kasa Opel Mokka'nın öne çıkan donanımları ise şöyle. Intelux L E D Max farlar, L E D sis farları ve L E D'li stoplara sahip olan yeni kasa Mokka, öncekini unutturacak tasarımla karşımıza çıktı. Standart olarak yedi inçlik dokunmatik ekranla gelen aracın bir üst paketinde on inç dokunmatik ekran ve üst paketinde ise on iki inçlik iki adet dijital ekran kullanıcıya sunuluyor. Bunlara ek olarak iki bin yirmi bir yeni kasa Opel Mokka modelinde otomatik park asistanı, yüz seksen derece görüş açısına sahip geri görüş kamerası, adaptif hız sabitleyici, trafik işaretlerini tanıma sistemi, ön çarpışma uyarı sistemi ve birçok güvenlik sistemi de bulunuyor. on beş gün sonra Türkiye'de satışa sunulacak olan yeni Opel Mokka'nın genel özelliklerine bakmak gerekirse B segmenti benzinli S U V'nin başlangıç paketi yüz beygir gücünde olacak. Ortalama şehir içi yakıt tüketiminin ise sadece dört nokta beş litre olması bekleniyor. Yeni Opel Mokka başlangıç paketinin Türkiye fiyatı üç yüz yirmi beş bin T L, engelli raporuyla Ö T V'siz fiyatının da yüz seksen bir bin T L olması bekleniyor.
Yeni Opel Mokka hakkında anlatacaklarım bu kadar. Araç bayiye gelir gelmez incelemeye gideceğiz. Sağlıcakla kalın.